Merhaba arkadaşlar. Hem para kazandıran hem de eşsiz lezzetler sunan bir ekler beş T L ile sizlerleyiz. Bir ekler beş T L diyoruz. Her ekler yediğinizde beş T L veriyorum. Ama böyle başlıyoruz. Daha sonra kişiye özel teklifler gelip gelmeyebilir.
Tabii değişiyor. Abi, abi bir şey diyeceğim.
Gelebilir. Evet.
İçli köfte muhabbetinde benim tekrardan karnım acıktı.
Değil mi?
İzlerken o tokken acıktı.
Evet ya.
Teşhir'den izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Bir ne güzel yemişiz bir de.
Eklerleri
Ben limonu sıka sıka.
Ama çok lezzetliydi ya vallahi.
aç mısın Tamer'cim?
Açım.
Serdar?
Yani.
Evet, bu arada arkadaşlar biz bu eklerleri özel yaptırdık.
Hakikaten kazandıran yarışma.
Normal normal eklerlerden daha büyük. Gördüğünüz gibi e, yani gerçekten tanesi beş T L.
Ne kadar tanesi? <laughs>
Yerseniz de beş T L.
on T L kazanıyoruz yani.
On, şimdi şu an beş T L'den bir başlayalım.
Neredeyse.
Bir ekler beş T L buyursunlar.
Başlayalım.
Çok da canım çekti. Benim de canım çekti.
Ben şu
Hadi bakalım.
Ben de bir tane yemek istiyorum ama şimdi size ekler kalmaz mı? Kişi başı beş ekler yer misiniz acaba? Ha?
Beş.
Ben bittim. Bir ısırığa bana iki buçuk lira ver.
Yok.
Bitti mi?
Yok hayır beş. Yok.
Ben bana iki buçuk T L ver, ben okuyayım.
Çok tatlı.
Büyükmüş bu.
Evet. Ee, arkadaşlar Kemal'e Kemal'im yapmaz öyle şey.
Kemal'im yine yaptı öyle şeyler. Kemal'im.
Beğendin mi?
Ben bitiriyorum.
Beğendin mi?
Güzel.
Güzel mi?
Güzel.
Onu da bir ısır al. Evet, ilk beş T L'yi Kemal Bey'e veriyoruz. Gördüğünüz gibi Kemal'cim beş T L'den burada. Serdar Bey'e beş T L'sini veriyoruz. Tamer Bey'e beş T L'sini veriyoruz. Uzatabiliriz herhalde. Ve Fırat'a da beş T L'sini veriyoruz. Arkadaşlar
Bu neymiş ya?
ikinci ekler de beş T L. Ondan sonra fiyatlar değişecek. Her ikinci ye, oha, Tamer ikiye gidiyor. Hiç fiyat bile sormadı. İkinci ekler de beş T L. Sonra eklerle fiyatı birdenbire artacak.
Bir şey söyleyeyim, bu gerçekten çok büyük.
Bir, birdenbire artacak. Abi olabilir. Olabilir. Her şey olabilir. Oha. <laughs> Pardon.
Yani demek istiyor ki on T L de yiyeyim, öyle yiyeyim.
Abi yok, öyle bir şey yok zaten.
Evet, evet.
Onunki zaten beş T L şu an.
Tamam.
Yani o yemese de öyle. Ve arkadaşlar ilk defa Tamer fiyatı yükseltti. Tamer için bundan sonra bir eklerin fiyatı tam tamına beş değil, on değil, on da değil, on beş lira.
Oho. Oo Tamer iyiymiş.
Ama tabii senin daha senin için beş lira.
Ben de alabilir miyim beş liramı?
Evet, senin için artık bir eklerin fiyatı on beş lira. Siz, sizin için de bir eklerin fiyatı on beş lira.
Özel yaptırdığı belli. İçi krema dolu krema yani var ya.
Evet evet.
Yoğun.
on beş liraya Tamer Bey bir tane daha yiyor.
Ben gaza geldim. <laughs>
on beş liraya bir tane daha yiyecek misin? Ama yedikten sonra veriyoruz.
Yiyeceğim yiyeceğim de dur bekle. Aynen. Karnımı keşke buna doyurmasaydım ya.
Sizin için o beş lira biliyorsunuz. Senin paran nerede bu arada?
Tamam canım, biz bir şey.
Sen eline ta tamam.
Elimde tutuyorum.
Hiç şaşırma, <laughs> elinde adam.
Serdar ne düşünüyorsun?
Yiyeceğim. Yiyeceğim.
Oh, afiyetler olsun. Afiyetler koçum.
Yemek yemedim dünden beri ya.
Ha?
Hı?
Daha beş liralık yiyor değil mi?
Oh, oh, oh. O, o daha beş lira. Biterse beş. O daha beş. Bakalım neler olacak bu yarışmada. Siz ne? Sen on beş mi?
Bitirdim. Hı hı.
on beş lira Kemal Bey'e veriyoruz. on beş lira Tamer'e veremiyorum, daha çok vermek istiyorum. Daha oha, sen daha beşin bitmedi.
Bitti.
Hayır, ikinci beşteyim ben ama.
Tamam işte ikinci beşin bitmedi. Niye öyle oldu? Tıkıyor galiba arkadaşlar.
Aslında arası yok Fırat'ın.
Ha?
Benim zaten tatlı hiç aram yok.
Yani.
Maşallah bu da kürek gibi.
Tamam.
E tamam da iki tane okeyim yani. Tamam. İşte köftede gördüm, şov yapmışım.
Bir dakika, burada bir şey oluyor. Bir dakika dur. Teker teker vereceğim.
Kaç tane yedin?
İki tane yedim.
Fırat Bey'e be, Fırat Bey'e beş lirası, Fırat Bey'e beş lirası, Serdar Bey'e on beş lirası, Tamer Bey'e de on beş lirası.
On geldi hadi o. Tamer sen direkt çek versene.
Şimdi arkadaşlar,
Çek gelsin.
Ay.
bundan sonra yeni teklif var.
İnanılmaz tatlı.
Bir eklerin fiyatı tam tamına çüş, o kadar değil.
Of. otuz.
Bir eklerin fiyatı tam tamına yirmi T L.
yirmi beş yirmi beş.
yirmi T L.
Abi bu arada bana mı şekerli geldi?
Kaç yedim ben?
Hani ben şekerli içeyim değil mi? Şekerli mi?
Üç yedim.
Abi ben fiyatlar konusunda bir sıkıntınız yok değil mi?
Ben bir tane daha alıyorum ya.
Yüksel, iyi yükseltiyorum bugün.
İyi, gayet iyi.
Kardeş, seninle hiçbir problemimiz yok.
Çok güzel yükseltiyorum ya hiç.
<laughs>
Sen kral gibi attırıyorsun.
Abi bak yirmi diyorum abi, size yirmi.
yirmi mi diyorsun? Hepsini birden yedim şu an.
Size yirmi.
Ha, bize yirmi.
Bu genç daha on beşte.
Abi ben sanırım on beşi dedi göremeyeceğim. Abi ben niye şekerli yemiyorum ya?
Bilmiyorum abi. Abi ben arttıracağım bak, diyorum ki bir ekler ye yirmi T L diyorum, daha ne diyeyim ya, bir ekler ye yirmi T L ya.
Yani orada para beni çağırıyor. Orada para beni çağırıyor. Tamam.
Serdar yiyor musun? Tamer. Tamer bitti Tamer.
Ben taktik yaptım.
Ha.
İşte tatlı ya, tuzluyla klasik benim taktiğimdir. Ama ciddi şey yapıyor, eziyor.
Ediyor bu arada.
Tatlıyı da ona rağmen çok tatlı. Biraz daha.
İlk yirmi T L'yi pardon balla bölüyorum. İlk yirmi, elli çıktı ama elli çıkmayacaktı. İlk yirmi T L'yi Kemal'e veriyoruz.
Ay.
Kemal yapmaz öyle şey dedik, yaptı.
Yaparım.
Yapar.
Kemal bir de
Ve Serdar ikinci yirmi T L. Tamer duruyor on beş T L'de Tamer. Sen de hala pardon sen yirmi bandındasın.
Biraz evet.
Sen de on beş bandındasın.
bir şey diyeceğim.
Evet.
Kemal bir de hani şekerli üstüne bir de şekerli içecek içiyor.
Kola.
Bir şey söyleyeceğim. Yeni teklif geldi.
<laughs> Nereden geliyor bunlar?
Ben dört dedim.
<laughs> Kafasından sallıyor.
Abi sen
Hamdi Bey,
Yedek.
bilirsin.
Hamdi Bey aradı.
Abi sen bilirsin.
Kulak içi kulaklığı var.
Sen bilirsin.
Evet.
Ben bir ekler.
Ben ben merak ediyorum.
Ben bugün bir ekler otuz, otuz T L desem. Kemal ve senin için. Sizin, size, sen de hala on beş, sen de
yirmi.
otuz dedin mi?
yirmi. Size yirmi, otuz abi.
Tamam, otuzsa ben alıyorum bir tane daha.
Bir ekle abi bak, bir ekle otuz T L ya.
otuz alırım.
Saçmalık.
Maşallah delikanlı.
Saçmalık ya.
Alırım.
Serdar, sende mi yok?
Maşallah.
Var var.
Ha?
Var mı?
Girerim ben buna.
Okey abi. Tamer sen?
Tabi doğalgaz faturası göz önüne geldi.
Yok, çok şekerli geldi bana ya.
Peki Tamer sana desem ki boş ver on beşi yirmiyi filan. Sana da otuz desem.
Yok, ben zaten yirmideyim. Yani yirmi lira aynen.
Yesen zaten yirmi yersin diyorsun. Peki abi.
otuz dedi.
Abi sana desem ki sen orada kaldın. Sana da otuz T L desem.
<laughs> Nasıl düşünüyor kara kara.
Ah.
Yersin ya.
Evet, başkan geliyor.
Ben otuz için
Abi çok büyük.
Abi herkese otuz desem diyorum. Daha demedim. Desem. Şimdi haksızlık olur arkadaşlar. O kadar yediler.
Evet, ben de onu diyecektim tam.
ben daha yirmi otuzda yemedim.
O kadar.
Sen yemedin mi otuzu?
Ki onu teklif kabul de etmiş oldum.
Kabul ettin canım artık.
Yiyemezsen alamazsın, yeme. Zorunda değilsin yani.
Bak.
Kabul etmiş
Bak.
Diyeceğim ben otuz lirayı
Bak
oldum diyor.
bırakamam.
Kemal'e direkt elli T L veriyorum.
dört tane yedim, bir tane daha yerim.
yirmi T L alıyorum. Bak net çocuk elli T L gördü. Bak Kemal'in kazandığı parayı ben size söyleyeyim mi?
Araba.
altmış.
Araba, arabayı...
Araba.
altmış, yetmiş beş T L para kazandı ya Kemal.
Teşekkür ederim.
Vay be.
Sen?
Abi çok tıkadı ya.
Tamer?
Yok, ben yemem.
Girmiyor Tamer.
Ben e- elliye yerim bir tane. <laughs> Bak bak.
Oha elli mi?
Kendim fiyat çıkarıyorum.
elli ne ya? elli ne oğlum?
Ama çok tatlı ama ya.
Sen, ne yapıyorsunuz
Sanki onuncuyu
Yani başına beş altı
siz ya?
falan yiyor yani.
tane yedi.
Ha?
Onuncuyu falan yiyor sanki.
Ben bir tane yiyebilirim. Çok canım çekti ya.
elli T L ne?
Çek ye ye.
Sen ye. Ben de sana beş vereyim.
Bana beş lira verir misin?
Veririm.
Nasıl?
Benim kardeşim.
Hı?
Beğendin mi?
Siz bunu yemiyor musunuz abi? Anlamadım ki. Bunda bir şey yok ya.
Ha.
Tamam şimdi hemen ikinci ideyi ardına.
Hı.
Hmm, ben alıyorum.
Melih ilkini yiyor.
Bak bak.
Bir beş lirasını koydum kardeşimin.
Yine şovunu yapıyor da siz bakmayın yüzüne. Birazdan gidecek.
Tamam.
Ye, ye.
İlki beşti.
İlki beş.
İkinci de beşti.
İkinci de beş.
Hadi on.
Hı.
Yok sana beş beş. Sana beş. Gerçi doğru, buna bir iki lira desen de olur, bu yer.
Ya yemek yiyip mi yeseydik acaba bunu ya?
Yemek işte.
Ben otuzumu alayım mı ya?
Hayır, tatlı ya.
Ne oldu?
Kaynamasın.
Ha otuz mu başkanım?
Evet.
Serdar Başkan'a otuz veriyoruz. Melih ne oldu? Bir rengin rengin attı.
Hı.
Rengin soldu.
Beşini alayım, onu bırakayım kardeşime. Kemal'e
beş on değil, sonra beş beş değil.
on beş.
on Yo, yirmi beşe çektik onu.
beş beş.
Hayır. Nasıl gittik abi? beş beş on beş
beş, beş, on beş, yirmi,
on beş.
yirmi beş değil mi?
otuz.
Ha.
beş beş on beş.
yirmi.
yirmi,
yirmi, otuz.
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 Ben bir on beşe gidebilir miyim hocam?
Ee.
Sana yirmi ya.
Ben yarışmayacaktım arkadaşlar, yarışmaya karar verdim çünkü bayağı kolay gidiyormuş. Bir şey yok ki.
Bak bak.
Kolay mı?
üçe kadar okey ya.
Sen on beşe. Sen on beş, evet.
Hı.
Evet Melih şu an on beşi hak etmek üzere. Hani beşin önden avans motive vereyim.
Aa.
Oh gitti vallahi.
Oğlum yiyor ya.
Peş alabilir miyim? Hı?
Yiyorsun.
Tamer.
Şurada az kullanılmış.
Evet, ne kadar teklif var mı?
Ha?
Yeni bir teklif geliyor mu? <laughs> Bak orada teklif bekliyorlar. <laughs>
Ne yaptın oğlum burada?
Tamam işte al on beş.
Tamam.
beşini önden
üç tane mi yedim?
Şimdi arkadaşlar ben arkadaşlarımın ne durumda olduğunu anlamak için bir yedim açıkçası.
motivasyon üç tane. Evet.
üç tane yeniyormuş. Ama siz, sen dört de yedin.
Ben beş yedim ya.
beş yedik biz ya.
Okey, onu da yiyeyim. Kaçtı abi? Onu da versen bana.
yirmi beş miydi?
yirmi beş, yirmi beş. yirmi beş.
yirmi, yirmi verdim.
yirmi.
yirmi bilmiyorum, yirmi diye hatırlıyorum ama.
Ha yirmi.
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 yirmi otuz oldu.
Al kardeşim dur, bize kağıtlar lazım, sana şöyle yeşil verelim.
Hı.
Bak peşin veren
Buraya kadar yeniyormuş da bundan sonrası zor.
Evet, üçten sonrası zorluyor abi.
Üçü mü şu an? Yok mu? Yok, dördü.
dördüncü.
Zormuş ya.
Abi zormuş dedi, yine kolağın içinden soka soka yedi bu ya.
Vallahi ya Melih.
Yani adamı yani
Biz yine bu kadar çabuk yemedik ya. Korkuyorum abi.
Şimdi.
Yiyeceksen de biraz ara ver ya.
al bir beş lira, beş lira da ekstradan vereyim, ver.
Şimdi.
Sana çarpı hız bonusu verelim ya.
Arkadaşlar zormuş ama yeniyormuş.
<laughs>
Yeniyor yeniyor.
Abi çok kısa sürede yedin bir de sen ya.
Diyorum ki, diyorum ki bundan sonra size bir tanesi kırk T L.
Açık çek.
kırk ya.
Ben alırım. Ben daha beş tane falan yerim, haberin olsun.
Ben alamıyorum. Ben beş tane yedim.
Bak bak.
Ben yerim yani daha.
Söyleme deniyor.
Çüş ya Kemal.
<laughs>
Söyleme, söyleme.
Kemal çüş ya.
Kemal batıracak.
Dalga geçiyorum, dalga geçiyorum.
Benim başım başım döndü ya.
Benim başım ağrıdı oğlum şu an. Şekerden böyle tavan yaptı şu an. Konuşamıyorum ya.
Gittik abi. Ben iki tane de şaşı oldum yani.
Peki sana diyor sen bir tanesi kırk.
Yapıştır.
Ya zorlayacağım da yani.
kırk lira için değmez mi
Tamam.
Ya değmez değil de
diyorsun?
Eve yürüyerek gidersin Tamer.
değer. Değer değer de yani daha video çekeceğiz. Uyumayayım videolarda.
Abi kırk.
<laughs> Ay sonrasını düşünüyorum ben. Yoksa ne olacak? Ben yatar uyurum.
Abi her tamam. Herkese kırk.
<laughs> kırk.
Herkese kırk.
Ya şöyle bir şey var. Ben şimdi yemezsem yorumlarda yazacaklar.
Bir dakika, önce Kemal Bey'e parasını verelim. Şöyle.
Sen üç tane mi yedin?
Aynen üç tane yedim. Dördüncü.
Kemal Bey iyi para kazandı.
Bu ay maaşları Kemal'den alacağız herhalde. Çünkü maşallah
Ee, galiba öyle gözüküyor. Siz?
Abi ben yok. kırk lira için girmem
Sen kırk.
Ba- başkan gitti.
yani.
Yani,
Tamer Gömer. Tamer, Tamer Gömer.
yani yerim de benim şekerim yükselince uykum geliyor çok.
Sen?
Neyse deneyelim.
Baba ben zaten gittim. Ben ikiye attığında ben gittim.
kırk ben diyebilir miyim?
Ye.
Yani tabii ki.
Ye kardeşim.
Hadi ya.
Kemal bekliyor versin de yiyeyim diye.
Yok ben aldım.
Bir de hızlı yiyor ya. Bu nasıl bir...
Evet ya, bir de çiğnemeden yutuyor.
Arkadaşlar yani bir de...
beş tane yuttu adam ya.
Bak siz videoda da bunu anlıyorsunuz da bir de canlı görmeniz lazım bunu ya. Aman ya yani.
Bayılacağım bayılacağım.
Hı hı.
Sonra göbeği sağ tarafa yatırıyor. Niye bu kadar çok yedim abi? Bu kadar çok yemese miydim abi?
Gaza geldi.
Şimdi
Gaza geldim.
Resmen gaza geldi.
ben kırk lira kendime koyayım.
<laughs> Değil mi? Bir de öyle diyor. Resmen gaza geldim abi. Resmen gaza geldim diyor.
Hı?
Oo.
Bir on ver abi.
Yedin mi? Vay be.
Öyle.
Bir söyleyeceğim. Bak son teklif. Sen yiyorsun zaten, sana teklif yok ya.
Bana niye teklif ya?
Bunu otuza sabitle.
Abi sen kırkta sabitlendin de. Siz Kemal dışındaki arkadaşlarım yiyene <laughs> yiyene elli T L veriyorum.
Tamam, ben kırkımı alayım, kenara çekileyim.
Sen yeter daha yeme lan daha.
Ben yemeyeyim mi? Tamam ben.
Daha ne yiyeceğim? Para kalmadı bize, daha T L'ye para kalmadı.
Tamam, bıraktım sizi.
Sizden teklifler size. Yiyene elli T L veriyorum.
Yine elli T L.
Oğlum ekler yiyorsunuz, ne yapıyorsunuz ya?
Abi ben beş tane yedim ama
Abi şeker
Yersiniz ya,
yiyemem ben artık.
bayıyor ya.
yersiniz ya.
Abi tamam. Tamam baysın. elli T L ya.
Tamer, Tamer abi net yer.
Oğlum aklım almıyor. Bir ek, eklere elli T L diyorum, almıyorsunuz oğlum.
Bak.
Allah şükür para ihtiyacımız yok.
<laughs> Ha? Ha? Bu işte ya.
Bir litre, bir litre ayran
Bayağı.
Bu.
içtim ya.
İyi yapmıyorum ama neyse ya.
Başkandan beklediğimiz hareketler bunlar ya. Bu.
Başkan.
Abi işte bu elli T L bak.
Evet ya başkan, biraz fazla abarttık ya. elli T L de almayı geldi hani. Yok moruk.
Hep pişman oluyorum ama.
Sen yesene ya.
Evet. Sonra Serdar'la bahçede yirmi beş dakika bunun pişmanlığını anlatıyor. Bir terapimiz var Serdar Bey'le. Bir şeyde.
Sen yiyor musun abi?
Ne kadar vereyim?
Abi elli T L işte ya. Evet arkadaşlar Serdar Bey'de elli T L'sini vermem.
Yarısını yiyeyim yirmi beş ver. Yarısını yiyeyim yirmi beş ver.
Siz? Evet sana daha fazla yedirmedik Kemal çünkü yedi para da kazandı,
Ben yemeyeceğim.
Ya çünkü Kemal'in sonu yokmuş, onu
ekler
Evet.
öğrendik. Balık gibi yani, sadece
Evet.
Benim yok.
yiyor.
Şimdi herkes parasını saysın o zaman.
Sadece yiyor.
Ne kadar kazandık? yirmi, kırk, altmış, yetmiş, seksen. Bir şey söyleyeceğim.
Allah korusun.
Ben yarışmaya yarışmıyordum. seksen beş T L kazanmışım. Bence mükemmel. yirmi, kırk, altmış, yetmiş, seksen, seksen beş T L kazanmışım.
Çok iyi.
Video sunmaktan
yüz on beş.
güzel. Çok iyi para.
Gayet iyi.
Al bunu da yüz otuza tamamla yani.
Çok iyi para. Sen kaç?
on lira.
on lira mı? Vallahi mi diyorsun?
Allah'a. Öyle abi.
Çok iyi.
Tıkandım ben ya.
Siz?
Sayamadım.
Beyni, ver ben sayayım, beyni durdu.
Beynim gitti ama.
altmış
Serdar kardeşimizin seksen, doksan, yüz, yüz on beş.
yüz on beş.
İkisi de aynı o zaman ikiniz.
Evet.
Aynen.
altmış beş.
altmış beş. Abi çok iyi. Bak seksen beş, altmış beş.
Çok çok iyi.
Benim İstanbul kart param çıktı işte.
on.
Yol param.
yüz.
yüz yirmi beş, yüz yirmi beş sayamadım.
Sen nasıl daha fazla kazandın ondan?
yüz yirmi beş mi?
Kimden, Kemal'den mi?
Evet.
Yedi ya, ellilik yedi.
O kırk, o kırkla sabitledin ya.
Ha.
elliye vurdu.
Ben sonuncuyu elli yedim. Oradan
Oradan at, or,
Doğru.
biriktirdik oldu.
Doğru.
oradan attı ne para?
Ondan kazandı.
Pardon Kemal'im ya.
<laughs> Olsun olsun olsun.
Pardon ya. Al bir tane on T L'yi.
Yok yok, teşekkür ederim.
Paket. <laughs>
Hayır.
İki tane, iki tanesini ver, on lira verdi
Aa, aa.
on liraya yemem.
bence.
Yok yok, Kemal'e paket yapalım bunları.
Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.